Kalite, yetenek, zeka, görmeden hissetme, duymadan anlama. Kısacası galaksinin en iyi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu da kanalın introsu. Sizler için. Saygıdeğer YouTube, hoş geldin. Ben Firelink Shrine'e gidecektim. Bir Firelink Shrine'e gidelim. Upgrade'imizi alalım. Tamam mı? Benim aklıma ufak bir fikir geldi abi. İki tane Lothric Knight Sword kullanacağım. Birine buff basacağım. Diğeri de bu elimdeki egzotik hali kalacak. O yüzden şimdi şunu bir artı on yapalım abi. Titanite Slab bulduk çünkü.
Is what?
Şunu artı on yapalım abi. Artık son seviye bu kılıç, bakın.
Pretty be careful.
Tamam hocam, bir susar mısın? Bir susar mısın? Bakın abi, artı on Lothric Knight Sword. Ee, Fate abanacağız. Fate build'i. Ee, Fate oynayalım ya. Fate iyidir, candır, ciğerdir. Belki biraz daha S T R basmam gerekebilir mi? Yok. otuz dört S T R var. O yirmi üç Dex var. Tamam, her silah kullanırım ben bu statla. Efendim. Ee, bir tane daha Lothric Knight Sword'a ihtiyacım var.
Welcome. Very well then taken.
Fatih kardeşim yirmi dört oldun. Fate yani.
Farewell, Ashen One.
Tamam tamam canım canım.
Ah.
Markete bu arada e, Nameless King seti gelmiş olması lazım. Bakın Gundyr gelmiş. Bakın Nameless King'in şeyi de gelmiş. Seti de gelmiş. Artık yani öldürdüğümüz böyle ikonik bossların, bakın Dancer var mesela. Neyse, aa, sana şey satacaktım.
Ashen One. Ah.
Dur bakayım. yirmi k soul diyor hocam. Bas bunu. Ee, bu neymiş la? Ha, Blue Sentinel şey, okey.
Ashen One. Welcome.
Efendim.
Very well then take.
Burada bir ticaret daha yapalım ve Fate yirmi beş olduğu gibi.
Farewell, Ashen One.
Tamam, hadi güle güle aşkitom. Şimdi çiçeğim, bana buradan spell olarak neyi vereceksin biliyor musun? Şu Dark Blade'i ver, tamam mı? Of, aa, mükemmel ya. Ee, şimdi bunu test edebilmem için bir şey basabileceğim. Bu mu? Straight Sword mu? Aynen. Şimdi bununla basılmıyor. O zaman bunu atalım abi. Sorcerer şeyiyle de basılmıyordur muhtemelen. Aynen. Bu neyle basılıyordur biliyor musun abi?
Şunlarla basılıyordur. Bak bunlar fate hale- hareketleri yapar. Galiba en iyisi bu. Bakayım spell buff yüz on bir, yüz on üç, yüz on üç diyor. Attribute bonusları niye? Bunun daha iyi. Neyse bununla basarız ama herhalde aynen. Allah'ım sana geliyorum, bu nasıl bir renk? Abo, abo, abo. Çok iyi ya. Şimdi bu dark basabildiğimiz kılıç, aslında bu kılıç da çok iyi lan. İkisini birden mi şey yapsam? Baksana abi. Ee, uzunluk olarak ama şimdi bak. Bunu nasıl anlatabilirim ki? Gerçi bu da uzunmuş lan. Bu da gayet iyi bir straight sword. Abi bir şey diyeyim mi? İki kılıcım olsun. Tamam mı? Sanki böyle hani evcilikmiş gibi düşünelim. İki kılıcım varmış da ben sanki bunlarla savaşıyormuşum gibi, tamam mı? Of, fat rolling. Death rolling. Abi.
Ah, what?
Amcacım bana şu kılıcın güçlendirilmiş halini bahşeder misin? Ne kadar oluyorsa artık. Sen koy ben dur derim. Titanite Chunk. Artı yediye kadar bastık hocam.
Be careful.
Ben, ben dikkatli olurum, sen merak etme beni. Allah yalnız var ya. Kılıç. Kılıç diyor ki ben bir kılıcım. Bir süre bu kılıçla mı oynasak? Ağırlığı ne? Tamam. Mesela diyelim ki şu an düşman gelmiş, tamam mı? Ben bunu çatışıyormuşum. Gel lan buraya. Adi düşman. Öl lan. Dark kılıcımın tadına bak lan. Öldü. Biraz da bununla oynayalım. Evet. Lothric Castle. Here I come. Biraz da halk oyunu gösterisi. Orta oyunu gösterisi. Hacivat'ta Karagöz hocam. Sizi, sizi zaten birkaç milyon kez öldürdüğüme göre şurada bir ufak bir hareket yapacağım. Ee, galiba videoyu hızlandırma öğrenmem gerekecek. Çünkü ya da videoyu keserim artık. Öğren, öğrenmişimdir muhtemelen. Çünkü bu sıralar bir hızlandırma videoları falan izliyordum ama tam olarak algılayamadım. O yüzden kardeşim Allah aşkına iki vuruşta yok olacaksın. Dark var silahımda ya. Yani hiç mi kork? O ne lan? Left four Dead'e döndürdüler bir anda ortalığı. Bak görüyor musun abi? Kalkanın arasına arkasına giriyor abi. Tamam mı? Oradan seyrediyor bizi ya. Biz vurana kadar hiç tepki vermiyor. Bak burada çok tehlikeli bir amca var, tamam mı?
Arkadaşlar Dota iki oynayanlarınız bilir. Juggernaut aynı böyle dönüyor. Allah sen ne yaptın bana ya. Hocam şu an bir şeyler yapıyorsun ama tam olarak bilmediğim ilimler olduğu için yorum yapamayacağım. Ben sadece seni öldürebilirim. Twinkling Titanite. Ee, senin kılıcının bana düşmüş olması gerekmiyor muydu? O elinde tuttuğun garip kılıcın. Evet. Efendim. Şimdi burada ne yazmışlar? Fog Wall. Aa, harbiden varmış. Unutmuştum bunu. Kritik düşman olabilir mi? Winged Knight Armor şey, seti geliyor. Şu gördüğümüz set. Şey yani şu fotoğraftaki adamın seti. Ee, nasıl diyebilirim? Oyundaki en iyi armor statlarına sahip Sacred Bloom Shield. Bir dakika abi. Buralar bir karıştı galiba. Magic defansın çok güçlüymüş senin yalnız. Onun dışında benim elimdekinin genel olarak bir üstünlüğü var. Lightning ve Magic'te üstünsün ama sen. Dur, yanlış yere baktık. Tamam, ben elimdekinde kalacağım galiba. Allah Allah, bura nere? Tam bura geldiğimiz yer. Düz atla ya aman. Kardeşim. Biz neler neler görmüş. Şu uçan şeyler şey gibi böyle hani. Tarlayı yakarsın da böyle kül gibi şeyler uçar ya. Onun gibi. Hiç tarla yakmadım gerçi ama. Eminim ki eğlencelidir hocam. Biz senin olduğun bölümleri geçtik. Biz seni çoktan öldürmüştük. Tepeden de kafama şey at. Allah seni unuttum lan ben. Hemen hemen icabına bakarız hocam. Ayıpsın. Ya bir elimi kaldırdım, bir kaşımı kaşıyım dedim ya. Allah aşkına ya. Almış eline bir tane ok, sanarsın Legolas ya. Geldim. Ee, şurada aşağıda bir takım sıcak çatışmalar, sıcak temaslar yaşandı. Buradan geldik böyle. Aa, şurada bir loot gördüm. Bir de şu tepede var. O tepedeki loot'un arkasında bir tane Knight olması lazım. Sayın hocam. Sayın hocam. Kı- kızıl gözlü, güzel gözlüm. Canım ciğerim. Kalkanı kalkanı kullanmayalım rica ediyorum. Kalkanın arkasında saklananları sevmiyorum. Bak ben kalkanla kullanıyor muyum? Ben kalkanla parry atıyorum hocam. Atamadım parry'yi de. Bak şimdi staminam da olsun. Bak şimdi sana ne yapacağım. Bir vur bakayım. Vur bakayım nasıl vuruyorsun. Bak elimi Estus'a götürünce şey yapasın geliyor değil mi? Ya kardeş var ya sen ne üçkağıtçı yaratıksın. Hadi defol. Ölmüyor ya. Bu nasıl bir özel yetenek lan? Great Lance. Great Lance. Şimdi arkadaşlar burada tamam mı? İki tane ejderha var. Şu an bir tane varmış gerçi. Birazdan iki olurlar ama bunlar. Kardeşini çağırır. Bunları öldürmemiz gerekecek. Ama önce aklıma bir fikir geldi lan. Dur bakayım. Şimdi şu arkadaşı bir öldürelim. Bunlar e, Abyss tarafından lanetlenmiş olan şu dönüşen arkadaşlar var ya. Aman diyeyim hocam bir dönüşme. Bir de bir, birkaç saniye daha geç dönüş de hele. Bak sana ne yapıyorum. Senin dönüşmüş halinle hiç uğraşamam şu an. Efendim şimdi o yoldan atladık. Böyle geçiyoruz. Şurada bir adet Ember mıydı? Bakayım Lightning Urn'muş. Burada mı Ember'da? Ha bu. Burada şimdi bir tane pusuya maruz bırakacak bizi. Bu kaçan lootçu arkadaş. Hadi çabuk ver. Kanka. Yani senin gibi sokak serserilerine ölmem ben. Bu arada e, Dark buff'ının süresi ayağıyla vuruyor ya bana. Dark buff'ının süresi kısa sürüyormuş bu arada, onu fark ettim. E, mana kapasitemiz yetişmiyor bu buff'ı basmaya. E, bunun için galiba şimdi Fate Build'inin order'ını da bilmediğim için çok yorum yapamayacağım. E, manam bittiği için şuna geri dönebilirim mesela. Çok mantıklı bir hareket olur. Bak Winged Knight bu işte. Bunun zırhı oyundaki en güçlü zırhlardan biri. Hatta belki de en güçlüsüdür. Sana parry atılmıyor muymuş hocam? Ben bir şurada gözüne baka baka. Sen oruçlusun herhalde, içemiyorsun ama ben senin yerine de içerim.
Kardeşim sen pek akıllı değilsin galiba, öyle kükreyim derken hayatından oldun. Şurası geldiğimiz yer. Burası da gideceğimiz yer. Şimdi burada bir takım uzun bir eee, şey yer olacak. Muhtemelen ya burayı keserim ya hızlandırırım. Ama önce yapacağımız hareketi gösteriyorum. Buradan böyle iniyoruz, tamam mı? Hatta şu bonfire'a oturabiliriz istiyorsak. Şayet ben oturayım hatta. Ya da oturmasam, oturuyorum ha. Bu bonfire'a oturalım abi. Fullenelim e, resource olarak. Şimdi buradan böyle çıktık ya. Elimize bir tane ok alıyoruz. En güçlü okumuz olabilir bu. Dragon Rider Bow yüz on artı otuz üç diyor. Diğer bow tam, bu daha güçlü. Bu bow'u aldık, tamam mı? Feather Arrow ve ikinciye de Wood Arrow mu alalım? Neyi alalım? Poison Arrow mu alalım? Şunu alalım. Tamam mı? Umarım yeterli olur. Mevkimizi alıyoruz arkadaşlar. Allah, yanlış yaptık. Buradan soldaki ejderhaya böyle ok atıyoruz. Soldakini öldürünce sağdaki uçarak kaçacak zaten. Şimdi ben burayı keseceğim abi. Tamam mı? Öldürmeye yakın geri açarım kaydı. Gerçi o kadar uzun sürmeyecek gibi duruyor ama belki de hızlandırırım, bilmiyorum. Keyfime göre hani artık bundan sonrası. Keseyim ya da ya. Evet. Geldim. Yani çok da uzun sürmedi. bir iki dakika falan sürdü de gerek yoktu orayı izlemeye, sıkılırdık. Şimdi efendim son bir ya da iki vuruş kaldı zaten. Öldü ya bu. Bak şimdi. Bu ejderha öldü. Ha, diğeri de ölüyormuş. Uçarak kaçıyor sandım. Eğer ejderhayı öldürmekle uğraşmak istemezseniz buradan şuraya atlıyorsunuz. Şu yoldan gidebilirsiniz. Aynı yere çıkacaktır. Ee, şimdi şeyimi alayım hatta bir de şu kılıcımı. Şimdi buradaki bir takım güzel lootların tadına bakabiliriz. Burada tehlikeli bir düşman var bu arada. Yani bu düşmanı adımı unuturum, bu düşmanı unutmam çünkü çok uğraştırmıştı beni. İlk oyunumda hele yani iki yüz kere falan uğraşmıştım.
Ee, gerçi bunun sebebi yanımda yeğenim vardı. Biraz ona oyunu anlatıyordum falan filan. Çok böyle odaklanmadan oynuyordum. Şimdi de yeğenim yerine siz varsınız. Size oyunu anlatarak şey yapıyorum, ilerliyorum. O yüzden biraz daha böyle performans düşüşü, biraz da heyecan var hani. Hayatımda ilk defa çünkü bir YouTube içeriği üretiyorum. Bunun vermiş olduğu bir heves, bir heyecan var. Yani ben bu işten keyif alıyorum arkadaşlar. Ee, ay, aşağıdaki de yaptığı işten keyif alıyor herhalde bana öyle arkam dönükken ok fırlatarak. Şimdi gelelim, çirkinlik nedir? Nasıl olur? Ya bu yaratığı daha önce gördük. Ama Allah yalnız var ya. Burası biraz sıkıştı gibi. Staminam bitti hocam, bir dakika. Aman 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 hocam. Sen, sen bir böyle gel. Tamam, ben burada cam basarken sen de yukarı tırmanırsın. Hocam her şeyin şakası olur. Outrider Knight'ın şakası olmaz. Abi yalnız var, patlıyoruz şu an. Yalnız ne uğraştırdın? Irithel Rapier mi yazıyordu? Yanlış mı okudum? Bir şey Rapier yazıyordu da abi. Şekli şuydu. Aynen Irithel Rapier'miş. <clears throat> Neredeyse çizdiriyorduk postumuzu arkadaşlar ama yine günün sonunda kurtardık. Buradakilerden hiçbiri mimik değil. Bunu net bir şekilde hatırlıyorum. Bu sahneleri hatırlıyorum. Efendim. Burada bir sürü böyle lootlar. Tamam mı? Sen nasıl öyle havada kaldın lan? Sen de kırıl. Aa, ne güzel havada duruyorlar lan. Canım. Aç ağzını. Loot'unu ver bana.
Spirit three Crest Shields. üç tane Crest Shield'ım olduğunu hatırlıyorum ben. Biri ateşten, biri dark'tan, biri de başka bir şeyden koruyordu. I did it. Tebrikler kardeşim. Gel sana şey basayım. Ay, poor bastım. Çok özür dilerim ya. Videoyu izliyorsan good basmaya çalışıyordum. Al sana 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 good basalım bari. Ne oluyor şu an? Bana ne olduğunu söyleyebilir mi birisi? Hemen kılıcımıza kılıcımıza hemen gücümüzü basalım abi. Hocam sen atağını ıskaladın, sıra bende. Ben ıskalamam. Ne oldu lan artist? Okçu. Sen daha yeni bana gıcık gıcık ok atıyordun değil mi? Gel bakayım. Daha yeni vardın, artık yoksun. Artık sen de yoksun. No longer exist abicim. Bura geldiğimiz yer bu arada, hani o ejderha ile kapışmak istemezseniz köprüden atlayın demiştim ya. Köprüden atlarsanız şayet dönüşen arkadaşlar var burada. Abi buradaki loot'u da almayı unutmuşum. Hmm, aman. <laughs> Ya walkthrough olduğu için de göstermem gerekiyor benim burayı. Şimdi hocam hiçbir şey göremiyorum. İmdat, imdat, hiçbir şey göremiyorum. Tamam, hiçbir şey göremiyorum. Teşekkür ederim ya. Şu köşelere sıkışmalar olmasa keşke bu oyunda. Aa, inanmıyorum ya. Hani böyle salak salak köşeye sıkışıyoruz ya. Bazen bir fareyle, bazen bir lağım sıçanıyla köşeye sıkışıyoruz. Bazen bir bataklık solyangozuyla. Öyle bir hayvan var mı bilmiyorum ama vardır illaki. Evet efendim. Şimdi ya hayır ya, hayır ya. İnanmıyorum, oraya nasıl düşmeyi başarabildim. Kardeşim dönüşmeden önce seni bir alalım, tamam mı? Çünkü çok pis yaratıklarsınız. Homeward Bone'la geri dönelim abi. Shrine değil, Last Rested. Sırf o köprüdeki zıplamayı kaçırdığım için şu an tekrar Homeward Bone'la geri dönmem gerekiyor.
Arkadaşlar oyunun sonuna yakınız. Ee, bir iki chapter kaldı sadece. Hani Lothric Castle dışında iki üç yer kaldı. Undead Bone Shard. Tamam, şimdi, şimdi now it makes sense abi. Buradan böyle. Hocam senin dönüşmen gerekiyordu ama Allah sen. Ne oldu lan orada? Ne oluyor lan? Oha, bug'a bak. Oğlum ne yaşandı lan orada? Hocam buraları çok çok seri bir şekilde geçmek istiyorum. Hani üç tane çapulcuyla uğraşamam şu an. Evet, şimdi e, bir de şu köşedeki knight'ları göstereyim. Ondan sonraki kalan kısmı videonun e, kalan kısmını, chapter'ın kalan kısmını daha doğrusu bir sonraki videoya havale ederiz. Lothric Castle'ı. Ha, burada Lothric Castle değil burası. Ha, Lothric Castle, pardon pardon. Benim bir an beynim yandı. Bu arada şimdi Bonfire'a oturduğumuzda ya da her ölüşümüzde yaratıklar tekrar canlanıyor ya. Mesela buradaki yaratık tekrar canlanmıyor. Belli başlı yaratıklar tekrar canlanmıyor arkadaşlar. Hani mob denilen türdeki yaratıklar canlanıyor. Hani kardeş siz hepiniz burada ne arıyorsunuz? Allah yalnız. Ya şu deliği tutturamadım. Şu salak kapıdan giremediğim için öldüm ya. İnanmıyorum. Arkadaşlar kestik. Buraları kesiyorum. Yani gerçi kesmeye de gerek yok ya. Hiç şey yapmayayım abi. Buradan başlatırım abi ben videoyu. Ee, şu tepedeki yere nasıl gidiyorduk? Galiba arkadan dolaşıyorduk. Efendime söyleyeyim. Ejderhanın kafasının içinden geçtik. Bir frame düşüşü yaşıyorum ben şu an ama herhalde saatlerdir oynuyor olduğumdan mı olsa gerek. Böyle atıyorum altmıştan elliye düşmüş gibi oldu ama bir hissedilir bir F P S düşüşüydü. Hani böyle on on beş F P S gibi bir düşüş. Spike tarzında yaşandı az önce. Kardeşim. Yani it köpeksin. Allah'ım bir de alevli okma falan atıyor ya. Nereden öğrendiniz? Bak şimdi sen, sen oradan buraya gelirken tamam mı? Ben burada kılıcıma süper efsun yapacağım. Hop, ıskaladın, sıra bende.
Bir daha ıskaladın. Gene sıra bende. Hop, niye yattın kardeşim? Sıra sendeydi, sen vuracaktın. Aa, hemen öldün sen de ya. Kardeşim gel. Sana bir peri atalım. Counter atağını yapamadık perinin ama yine de aklını alırım. Şu köşede iki tane knight var, tamam mı arkadaş? Ee, knight, ben hani hep diyorum, iki tane ağır düşman varsa onlarla çatışmaya hiç gerek yok. Mühimmatınızı harcamayın. Bir tane ok atıyorsun abi. Sadece biri geliyor. Eyvah, yanlışlıkla kılıcı çıkardık. Eyvah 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 geliyor şu an. Geri dönme lan, geri dönme, alo. Bir tane kaldı zaten onda. Bak arkadaşını okla vuruyorum kanka. Hiç, hiç umurunda mı? Ha, sen kalkanlısın. Ya senin kalkanla yaptığın sersemletme vuruşu benim niye bütün staminamı alıyor abi? Peri atarken peri atarken kalkanına çarpıyorum diye niye bütün staminam gidiyor yani? Ne saçma bir knight'sın sen. Şu knight'ları sevmiyorum ya. Çok büyük kalkanları var abi. Kalkanın arkasına bir giriyor. Güçlü de bir kalkan, hani böyle vura vura açamıyorsun adamın kalkanını. Mesela tahta kalkanı olan birine iki kere vurduğun zaman direkt staminası bitiyor abi. Kalkanı açılıyor, tamam mı? Ama bu knight'lar çok güçlü. Hani e, staminası bitmediği için e, bayağı çatışabiliyor seninle. Abi e, videoyu tam şuraya girerken girmeden önce kapının önünde keseyim. Tamam mı? Bu buraya girilmiyor zaten. Şuraya gireceğiz. Kalanını bir sonraki bölümde.